Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Derin Bir Nefes Al, Ege'desin isimli sergi için Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Selçuk Efes Müzesi bünyesindeki Sanat Galerisi'ndeyiz. Bu sergi bugün açılışı yapılıyor. 3-28 Şubat 2025 tarihleri arasında burada gezilebilir. Sergi 3 bölümden oluşuyor. İlk bölümde mitolojiden bahsediyoruz. Bu bölümde Ege Denizi'ne ait mitolojilerden bahsediyoruz ve onlarla ilgili çalışmalar göreceksiniz. Ardından ikinci bölüm olan arkeoloji bölümü geliyor. Arkeoloji bölümünde Ege Denizi'nde gelişmiş olan kültürlerin üretimi olan sanat eserlerinin, arkeolojik eserlerin yeniden yorumlanmasını izleyeceksiniz. Üçüncü ve son bölüm ise manzaralar adını taşıyor. Bu bölümde de Ege Denizi'ndeki adalardan, Ege kıyılarından çeşitli manzaralar sunuyorum. Böylece ziyaretçi Ege Denizi'nin mitolojisinden başlayarak arkeolojisine, ardından da günümüz manzaralarından eserler görecek. Böylece Ege'yi bir bütün olarak sunmaya çalıştım. Genel olarak baktığımızda evet, mitoloji, arkeoloji ve manzaralardan oluşuyor ancak içinde mitolojik karakterler, efsaneler, arkeolojik eserler, günümüzde görebileceğiniz evler, kapı tokmakları, çeşmeler, meydanlar, camiler, kiliseler, Ege ile ilgili pek çok şeyi bulabileceğiniz bir sergi.